Şimdi bu maç öncesinde bir konuğumuz var. Kartal Yiğit gün ortasının konuğu olacak. Şöyle bir Beşiktaş Tümosan Konyaspor maçı ile ilgili değerlendirmelerini alacağız. Maç öncesinde Furkan Yıldız'dan da bilgileri dinledik zaten. Öncelikle hoş geldin Kartal Yiğit.
Hoş bulduk Melike, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Gelecek sezonun fragmanı olması açısından her maç önemli Beşiktaşlar için. Çünkü aslında biraz bu takım nasıl toparlar, gelecek sezona nasıl iyi olur, İşte yaz transfer döneminde neler yapılırsa bu takımda kimler kalır? Bunlarla ilgili aslında bakılıyor maçlara. Bu sezonla hani kupa haricinde çok bir beklenti yok Beşiktaşlılarda. Yine tabii ki üçüncülük mücadelesi. Sen nasıl bir maç bekliyorsun? Diğer tarafta da kümede kalma mücadelesi veren bir Tümosan Konyaspor var.
Şimdi Melike, valla bu tür maçlar hiçbir zaman öyle beklenildiği gibi kolay olmaz. Senin de dediğin gibi Konyaspor ligin diplerinde yer alan, can derdinde olan bir ekip. O yüzden Beşiktaş karşısında varını yoğunu ortaya koyacaktır Konyaspor bugünkü maçta, bu akşam. Daha çok Kayserispor gibi savunmaya ağırlık vereceklerdir. Çünkü geçtiğimiz hafta Beşiktaş'ın Kayserispor önünde o savunmayı, katı savunmayı açmakta zorlandığını büyük ihtimalle Konyaspor teknik heyeti de görmüştür ve buna göre önlem almıştır. Yani Konyaspor'un buradan bir puan elde edip şehrine dönmesi onlar adına büyük bir önemli, özellikle bir puan diyorum. Yani bir puan bile alsalar çok önemli olarak görüyorlardır. Ama şimdi Beşiktaş'ta geçtiğimiz haftadan daha farklı olacaktır. Niye daha farklı olacaktır? Özellikle sakatların iyileşmesi, milli takımdan dönenler, mesela bir Masuaku gittiğinden beri inanılmaz şekilde aranıyor. Yani o tarafta eksikliği göze çarpıyor. Hiç Emrecan olsun, işte Umut olsun, hiçbir şekilde oranın o açığı kapatacak isimler değildi. Yani tecrübeli bir oyuncuya, bir isme ihtiyaç vardı. Masuaku da bunlardan biri. Yani Masuaku bugün oynadığı takdirde bu sıkıntıyı gidereceğini düşünüyorum. Şimdi Fernando Santos'un da eli yavaş yavaş rahatlayacaktır. Yani takıma işte Masuaku'nun dönmesi, Koley'in sakatlığını atlatması, Rashica'nın dönmesi, ardından Musrati ile Muçi'nin yavaş yavaş artık takıma iyice adapte olması, bunlar Portekizli teknik adamı güçlendiren şeyler. Yani geçtiğimiz hafta hakikaten çok kısıtlı bir kadroyla mücadele etti Beşiktaş. Yani inanılmaz eksiklerle gittiler Kayseri gibi bir deplasmana. Çünkü o deplasman da öyle kolay değildi. Yani bu tür takımlara karşı oynamak çok kolay değildir. Ama ben bugün Beşiktaş'ın hem oyun olarak hem de skor olarak Konyaspor karşısında Taraftarların beklediğini yapacağını düşünüyorum. Yani evet, ne var? Eleştiriler var Fernando Santos'un oyun düzeni hakkında. İşte sıkıcı futbol oynatıyor, yavan futbol oynatıyor şeklinde. Büyük takımlar tabii ki biraz da şova yönelik, görsele yönelik oynarlar. Beşiktaş da bunlardan biri. Beşiktaş taraftarı yenilse bile keyif veren futbolu hep ister. O yüzden artık Fernando Santos'un bunu da düşüneceğini ben tahmin ediyorum. Bugünkü maç bir başlangıç olabilir. Yeni gelenler, iyileşenler Beşiktaş adına bir fırsat diye düşünüyorum ben.
Peki biraz da Santos'u konuşalım Kartal Yiğit. Şimdi bilmiyorum katılır mısın ama içeride oynanan maçlar daha gergin, daha stresli olabiliyor. Özellikle işte maçın gidişatı, oyuncuların performansına göre. Hem oyuncularını koruması lazım hem kendisi de bir her ne kadar kariyer olarak buna ihtiyacı olmasa da Beşiktaş'ta bir o güveni vermesi gerekiyor taraftarlara. Santos açısından nasıl değerlendiriyorsun bu süreci?
Şimdi tabii kolay değil. Yani geldiği günden beri işte az sayıda maç kazanan, yani maç kazanmakta zorlanan bir Beşiktaş var. Yani Beşiktaş gibi büyük takım öyle yanılmıyorsam işte 5-6 maçtır gol atamıyor. Yani şeyle dahil Trabzonspor maçından sonra bir sıkıntıya girmiş durumda. Gol atmakta bir sorun var. Yani üretkenlikte bir sorun var. Bunu şu ana kadar Fernando Santos çok çözemedi. Ama dediğim gibi bu kadar eksik, bu kadar sıkıntıya rağmen yine de onu da dile getirmişti zaten Fernando Santos. Eğer kazanamıyorsanız kaybetmeyeceksiniz. Bu tür oyunlarda evet kaybetmemek önemli ama sonuçta Beşiktaş büyük bir takım. Her maça kazanmak için parolasıyla çıkar. Fernando Santos zaten bunu biliyordur ama geçmişe baktığımız zaman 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 özellikle milli takımlarda, Portekiz milli takımında Fernando Santos'un böyle oyunlar oynadığını hep gördük. Ben biraz sabredilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani oyun olarak da Beşiktaş düzelecek. Şu an Santos'un yaptığı bence savunmayı toparlamak.
Evet.
Yani özellikle savunma kurgusu üzerinde duruyor. Savunmasal bir oyun görüyoruz biz Beşiktaş'ta. Bu da tabii taraftarların çok hoşuna gitmiyor.
Evet.
Ama ben yavaş yavaş özellikle bu akşamdan itibaren düzeleceğini düşünüyorum.
Şimdi yeni transferlerin de üzerinde gözler biraz. Bilmiyorum ne düşünüyorsun hani sen ama sanki böyle çok son yapılanlar haricinde Svensson'la ilgili mesela ne düşündüğünü merak ediyorum. Çok o eleştirmeye başlandı. Gerçi en çok övülen oyuncu Semih bile her an eleştirilebilecek kadar kırılgan bir yapıya sahip Beşiktaş camiası şu anda, o ayrı. Bunlarla birlikte Aboubakar'la ilgili bilgi verdi Furkan Yıldız. Yani dönüşüyle alakalı. Bu dönüş nasıl olur sence? Çok uzun zamandır hem gol sessizliği hem maç sessizliği var oyuncunun. Yeni kadrodan neler bekliyorsun? Bu maçta özellikle hangi sinyalleri verir oyuncular?
Şimdi Melike, özellikle işte dediğimiz gibi bazı oyuncular istim üzerinde. Kim? Aboubakar. İşte Semih biraz baskıya girmiş gibi gözüküyor. Şimdi bunları atlatmaları lazım. İçeride oynadığınız zaman maalesef skor da gecikince evet bir tribün baskısı, taraftar baskısı oluyor. Büyük takımlarda böyle. Yalnız Beşiktaş için geçerli değil. Dünyanın neresine giderseniz gidin, kendi taraftarı önünde oynadığınız zaman bir avantajdır, biraz da dezavantajdır. Yani oyun kötüyse, skor da istenilen şekilde olmadığı zaman tribünlerden böyle homurdanmalar başlıyor. Beşiktaş bunu çok yaşadı bu sene. O yüzden genç oyuncular ve sakatlıktan işte yeni dönenler, problemli oyuncular için bunlar tabii ki bir dezavantaj ama bir bakımdan bakıldığı zaman iyi bir oyunda gelirse bir anda da avantaja dönüştürebilirler. Şimdi mesela Aboubakar olayı var. Ne olduğu belli değildi. Uzun bir süre işte milli takıma gitti, sakatlanarak döndü. Geçtiğimiz hafta antrenmanlara başladı. Bugün kulübede olacak. Ben de 11'de olacağını düşünmüyorum Furkan gibi. 11'de olması şu an itibariyle erken olduğunu düşünüyorum ama Santos'un ilerleyen dakikalarda Aboubakar'ı bir sahaya atarak bir görmek isteyecektir. Onun dışında Rashica'nın sakatlığı noktalandı. Takıma döndü. İşte genç Semih yine var. Semih'in bir iki haftadır bir suskunluğu var. Bu suskunluğu atacağı maç olarak görmeli kendisine. Çünkü evet baskı var. Bir anda göz önünde oldu, parladı. İşte Avrupa'dan kulüpler istiyor şeklinde. O baskıya kendini yedirmemesi lazım Semih'in de. Yani çok farklı isimlerin çok farklı bir şekilde oynayacağı bir maç bizleri bekliyor. Yalnız bu maçta bundan sonra bütün oyunlar böyle olacak ama doğal olarak tabii bazı oyuncuların performansları hakikaten merak konusu. Ben mesela yenilere gelirsem yani 3 tane yeni transfer var. Özellikle Kayseri önünde Muçi'yi ve El Musrati sonradan geldi. Çok fazla gözlemleme şansı elde edemedik Musrati konusunda. Ama oyuncunun karakterini, oyuncunun kalitesini zaten bilmeyen yok. Çok önemli bir transfer yaptı Beşiktaş bana göre. Bugünkü maçtan itibaren gerçek Musrati'yi göreceğimizi düşünüyorum. Onun dışında Murçi hakikaten çok inanılmaz bir yetenek. Ben Delgado'nun çok daha hızlısı olarak gördüm. İyi bir oyuncu. Beşiktaş iyi bir transfer yapmış. İlk maç olmasına rağmen çok sorumluluk aldı. Sahanın kötü olmasına rağmen iyi işler yaptı. Bugün iyi bir zemin. Kendi taraftarı önünde ilk kez maça çıkıyor. Yani maça Murçi damga vurabilir, onu söyleyeyim şimdiden. Ben Murçi'nin iyi bir maç geçirmesini bekliyorum. Onun dışında Joe Worrall ilk maçta biraz eleştirildi Kayseri önünde ama ben ona katılmıyorum. İyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Biraz yanlış yerde oynadı sol tarafta. Sağ stoperde oynadığı takdirde çok daha verimli olacaktır. Evet, sanki böyle biraz ağırmış gibi geliyor pozisyonlarda ama özellikle hava toplarında ve ikili mücadelelerde çok iyi bir oyuncu. Stoper konusunda da benim endişem yok. Yani ben Worrall'dan Beşiktaş'a katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Son olarak Kartal Yiğit bir şöyle genel değerlendirme isteyeceğim senden. Diğer takımlarla da ilgili, daha doğrusu şampiyonluk yarışıyla ilgili sorayım. İki takım da bu hafta kazandı. Galatasaray yine lider kapattı haftayı.
Evet.
Zor maçlardı. Hem Galatasaray için Ankaragücü maçı hem Fenerbahçe için Çaykur Rizespor maçı. Bir o iki maçla ilgili de şöyle kısa bir toparlayalım, sonra sana veda ederim.
Valla nefes nefese bir yarış var. Yani ikisi de kazanıyor, ikisi de durdurak bilmiyor. Şimdi iki zorlu deplasmana çıktılar. Biri Rizespor, biri de Ankaragücü. Maçlardan önce herkes Galatasaray'da puan verebilir, Fenerbahçe'de puan verebilir diyordu ama olmadı. Özellikle Fenerbahçe o inanılmaz saha şartlarında, artık sahada demeyeyim ben, tarlada büyük bir başarıyla 3 puanı aldı sonradan dönerek. Değerli buluyorum bu galibiyeti. Galatasaray çok daha rahat bir şekilde ilk yarım saatte işi bitirdi. Oyunun hep kontrolündeydi. Yani son yıllarda yaşanmamış bir şampiyonluk yarışı var. Yani sanki bu yarış son maça, yani Galatasaray'ın stadına kadar kalacakmış gibi geliyor. İki takım da zor puan kaybeder, onu söyleyeyim. Yani çoğu takımlar karşısında hiçbir sıkıntı yaşamazlar. Şunu da söylemekte yarar var. Hep söylüyorum her yayında. Bu iki takım da Beşiktaş'ta oynayacak. Yani puan kaybetme ihtimali oynayacakları tek takım Beşiktaş olarak görüyorum ben. O yüzden Beşiktaş maçlarına kadar böyle devam eder. Benim şahsi görüşüm o.
Kartal Yiğit, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
İyi yayınlar Melike, ben teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz ve devam edelim. Şimdi Süper Lig'i konuştuk. Kartal Yiğit'te Bundesliga'ya döneceğiz. Özetlerimiz var. Darmstadt-Stuttgart maçının özetini izleyelim şimdi.